Geri zekalısınız. Vallahi geri zekalısınız. Lan burayı mı buldunuz ya? Burayı mı buldunuz? Ben nasıl bulacağım burada? Geri zekalılar buraya olur mu? Yok abi akıl yok ya. Vallahi beyinsizler. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Burayı mı buldunuz? Bu mu yani? Lan ben buraya nasıl ineceğim? Hadi indim diyelim. Ben nasıl çıkacağım buradan? Bir sen eksikti bak, bir sen eksikti. Allah'ım çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım ya. Şarj da bitti, ışık da gitti. Ben ne yapacağım? Yok. Sen yardımcı olur gibime geliyorsun ama. Ne yapacağız? Deneyeceğiz artık. Hadi bakalım bismillah. Ağırmışsın ya. Hı? Ya sabır. Allah kahretsin. Allah kahretsin, ben nasıl çıkacağım buradan? Of.
Geri zekalısınız. Vallahi geri zekalısınız. Ya sesimi duyan yok mu? Allah'ım nasıl çıkacağım ben buradan? Vallahi çıldıracağım ya. Ya sesimi duyan yok mu İmdat?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.